30 yıla yakın bu konuda hayvan besleme konusunda uzman bir kişi olarak hiç hormon kullanımı yönünde bir durumu görmedim. Böyle bir konuya ihtiyaç da yok. Hormon kullanımını gerektirecek bir ihtiyaç olmadığı gibi bu yönlü olarak da herhangi bir ürün de yok. Bu konu tamamen uydurma ve yanlış bilgilendirme yönünlü olarak bazı kişiler tarafından ortaya atılan bir sorudur. Anlamsız bir sorudur ama dünyanın hiçbir yerinde ve Türkiye'de de tavuklarda asla hormon kullanımı yönünde bir durum söz konusu değildir. Kullanımı da zaten teknik yönden de hem gerek yok hem de bu yönde bir uygulama yapma yönünden de imkan vermez.